Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kağıttan gemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada elimde renkli kağıtlarım var. Bunları ben kendim birazdan gemi yapacağım. Böyle renkli kağıtlar arkadaşlar.
Anne,
Yeşil var, pembe var.
ben pembe
Böyle yeşil rengimiz var.
de var.
Ee, ben bunu kırtasiyeden aldım. Renkli A dört kağıdı derseniz bulursunuz. Evdeki normal kağıtlarla da yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını da sizlere göstereceğim. Ve bu kağıdı suda yüzdüreceğiz arkadaşlar.
Anne ben... Evet arkadaşlar. E, bence Memoş'a yeşil yapalım. Memoş e, mavi olmadığı için Memoş yeşil yapsın.
Mavi rengimiz de var. Ben bu kağıtları e, gemi yapacağım.
O zaman mavi yapacağım.
Siz de yüzdüreceksiniz ama oturun önce bir.
Anne ben
Mehmet Yaşar orada otur.
ben şaşmam.
Var mavi, ben sana yapacağım şimdi. Otur ama önce bir.
Anne ben anne bunu da pembe yapabilir misin? Pembe varsa.
Arkadaşlar şimdi bu kağıdı böyle bir kağıt ya, bunu ikiye katlıyoruz.
Ben mor yoksa ben yeşil.
Bu şekilde ikiye katladım arkadaşlar.
Tamam.
Bunu bu şekil ikiye katladıktan sonra böyle yaptım. Tamam mı? Sonra bunu bu şekilde sanki uçak yapar gibi bu şekilde yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada arabaya
Aynı şekilde bunu da böyle yapıyoruz. Yapıp size gösteriyorum şimdi. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şunu alttan böyle yapacağım. Her iki tarafını da sanki şapka yapar gibi.
<laughs> Anne çok komik değil mi ya?
Böyle arkadaşlar şapka yapar gibi. Bunu da arka tarafı kaldı. Onu da aynı şekilde şapka yapar gibi yaptık. Yapıyorum böyle bu şekilde. Şunu düzeltiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi
Gördüğünüz gibi şu şekli aldı. Bunu böyle yapacağım.
anne nasıl diyeceğim ha?
Yapıyorum şu anda, gemi olmadı daha. Bunu buradan, bunu da buradan.
Evet.
İçine döndürdükten sonra çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, sonra da gemi oldu.
Tamam mı? Bu şekil aldı. Kare oldu. Tamam mı?
Evet.
Sonra bunu buradan yine bir üçgen şeklinde kıvırıyorum. Bakın böyle. Bunu burada. Diğer tarafını çevirip bunu da burada kıvırıyorum.
Anne ne zaman gemi olacak?
Sonra bunu tekrar bu şekilde çeviriyorum. Yine aynı şekilde bunu kıvırıyorum. Sonra da bunu kıvırıyorum. Sonra bunu açıyorum. Açtıktan sonra bunu böyle yapacağım.
Anne anne o
Bunu bu şekilde yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Anne bunu pembeyi yapabilir misin?
Bakın arkadaşlar, gemi oldu. Mehmet Yaşar al oğlum.
Anneciğim bana da pembe yapabilir misin?
Suya koyayım mı? Suya koyayım mı?
Evet, suya koy ama şimdi koyma istersen. Birazdan yüzdürürken çekerim.
Evet Ayşegül'e de bence pembe yapalım. Bizimkini
Arkadaşlar bu da pembe kağıt.
evet.
Anne ben de pembe istiyorum.
Bu pembe kağıt da aynı şekilde böyle. İkiye katladım.
Anne ben de pembe istiyorum.
Bunu buradan,
Ben de pembe.
bunu da buradan kıvırdım.
Koymayalım.
Ay ne yapayım Memoş ya?
Koyma koyma.
Anne, arkadaşlar Memoş hemen koydu. Çok heyecanlı.
Evet.
Burada kalsın.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyorum.
Anne Emre ile biz ikimiz pembe istiyoruz. Yok.
Yine bu şekilde şapka yapar gibi yaptım. Diğer tarafını aynı şekilde yaptım.
Yok.
Bunu böyle açtım. Bu kağıt kısımları şöyle içe katladım.
Bence Memoş sen bizi bekle.
Bunu böyle içe katladım.
Yok ben açar.
Düzelttim yani.
Ay.
Bunu böyle açtım.
Hayır hayır bence şuraya. Arkadaşlar Memoş hemen gemiyi koydu. Çok heyecanlı.
Şöyle bir kare oldu.
Anne koydu.
Yine bunu aynı şekilde. Tamam dur bir dakika. Aynı şekilde böyle yaptım. Yine bir üçgen kıvırdım.
Hemen hemen. Pembeyi de koydum.
Tekrar bunu açtım. Arkadaşlar. Sonra bunu tekrar kıvırdım.
İkimiz pembe oldu.
Sonra bunu buradan kıvırdım. Çok kolay, evde güzel bir oyun haline getirdim.
Çünkü bizim ikimizlerimiz de pembe ya.
Sonra şunu şu, şu şekil açıyorum. Arkadaşlar. Bu şekilde açtım.
Evet arkadaşlar bitti.
Ve şu anda elimde pembe bir gemi oldu arkadaşlar. Emine gel gemini al kızım.
Şimdi tamam. Ayşegül'e de bence pembe yapalım, mor yok diye ona da pembe.
Evet, şimdi yapıyorum. Ayşegül'e de yapayım.
Ben pembe.
Birçok gemi yapayım.
Anne ben pembe. Anne mavi.
Sonra da bunu
Altta altta.
yüzdürüyoruz. Bu da Ayşegül'e yapacağım.
Mavi de yap.
Yapacağım oğlum. Git orada otur sen. Hadi oğlum.
Mavi de yap.
Yani bizim e, gemimiz e, suyumuz iyice dolacak arkadaşlar.
Ama mavi. Anne ama mavi de yap.
E,
O mavi.
Yine bu tamam yapacağım. Git otur.
anne,
Arkadaşlar yine bu pembe kağıdımı ikiye katladım. Tekrar yapıyorum.
anne e, sonra ben, benimkini de mavi yapabilirim.
Şunu şu şekilde şuradan kıvırıyorum. Üçgen şeklinde.
Memoş Sen bir kere suya koydun.
Kıvırdım.
Tekrar ben de suya koydum.
Aynı şekilde diğer tarafı kıvırıyorum.
Ay bak bir şey sığacak. Burada kalsın o zaman Memoş.
Evet arkadaşlar. Çok basit bir gemi yapımı. Hiçbir malzemeye gerek yok. Ben görsel amaçlı güzel olsun diye kırtasiyeden renkli A dört kağıdı aldım.
Arkadaşlar bence koyun.
Siz de alabilirsiniz ama almak istemezseniz şimdi hemen kalkıp evde bir beyaz kağıt, defter kağıdı olur.
Arkadaşlar bence koyun.
Başka bir beyaz kağıt olur.
Arkadaşlar bence
Onu alıp yine bu şekilde gördüğünüz gibi onu alıp benim gösterdiğim şekilde yaparsanız bir kağıt geminiz olur.
evet.
Bir kaba suyunuzu doldurursunuz. Bu yaptığınız kağıttan gemileri yüzdürürsünüz arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar şu kadar bir su doldurun ve gemi yapın ve yüzdürebilirsiniz.
Anne bak pembe.
Evet arkadaşlar, hiçbir maliyeti yok. Yani ben görsel amaçlı renkli kağıt aldım.
Arkadaşlar
Ama siz e, evdeki beyaz kağıtlarla yapabilirsiniz.
hangi renk kağıdınız?
Siz yapamıyorsanız annenize babanıza da yaptırabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ya da evde kağıdınız yoksa ne renk varsa gidip kırtasiyeden e, marketten alabilirsiniz.
Böyle gemi oluyor. Evet arkadaşlar, ben e, birkaç tane gemi yaptım bu şekilde.
Arkadaşlar yaptım. Ay anne bir tane düştü.
Al bakalım.
Ben bunu alacağım.
Şimdi bu gemileri yüzdürün bakalım havuzlarında.
Ayşegül.
Anne sen koy, ben koymak bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bak şöyle koyacaksın işte. Koy gemini, gemini koy.
Arkadaşlar koyalım.
Aferin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gemilerimiz
Ay arkadaşlar koydum.
yüzüyorlar.
Arkadaşlar sence hangisini koyayım?
Ayşegül'e bir tane daha koy. Hangi rengi? Tamam koy, onu aldım. Ayşegül al kızım.
Ay.
Hadi Emine'nin de gemisi, gemileri yüzüyor.
Arkadaşlar ben
Ayşegül sen de koy bakalım. Ayşegül'ün de gemileri yüzüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
evet.
Hiçbir maliyeti olmayan kolay kağıttan gemi yaptık. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizlere like atmayı unutmayın.
Evet unutmayın. Kanal Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.